World of Prandis nedir? Statlar ne işe yarar? Bunu anlatayım. World of Prandis iki ana haritası ve bolca zindanları bulunan, yani şöyle anlatayım. Antark ve Haroa olarak normal iki ana haritamız vardır. Bunlardan Antark'ta 30 tane zindan ve 7 tane baskın olur. Haroa'da aynı şekilde baskınlarda 6 tane vardır. Dungeon'da da 17 tane, 16 tane olması lazım. Aynen. 16 tane zindan vardır. Burada lure yaparsın. Lure dediğimiz olay şeydir. Hani toplarsınız, kesersiniz. Bütün slotları. Altın tecrübe kasarsınız. Arkadaşlarınızla beraber oynarsınız. Normal bildiğiniz Metin 2 ve hani Metin 2'dir. Sonra bu Sro'dur, Knight Online'dır. Bunların tarzında bir oyun. Beraber hani dünya bossları kesersiniz. Etkinlikler yaparsınız. Bu zindanlarınızın normalde 15 hakkınız vardır. Bakın sol altta gözükür. Zindanların haklarını yenilemek için görev yapmanız gerekir. Herhangi bir burada gördüğünüz bu hani rakundur, hayvanlarda ve şu hani kanatlı yaratıklar, atlar, matlar, bunlardan herhangi birine gideceksiniz. Bunlar görev NPC'sidir. Bunları alacaksınız ve görevleri tamamlayarak zindan haklarınızı tekrar dolduracaksınız. Ve bir de baskın hakkı vardır. Baskın hakları sadece bu Haroa haritasında, iki harita demiştim. İlk çıkanda değil, ikinci çıkanda Haroa haritasında şey yapabilirsiniz. Boss keserek, şöyle bossları göstereyim. Mesela şu an Arona burası bizim şehir merkezi. Hız setine geçelim. Şöyle gidelim. Bir morluk görmemiz gerekiyor arkadaşlar. <laughs> Şansıma. Normalde direkt çıkar. Bir sürü boss vardır. Büyük ihtimalle birileri baskın haklarını yenilemek için oraları dolanmışlar. Şöyle ortaya doğru gidelim. Oradan buluruz şimdi bir boss. Herhangi bir boss. Zaten bosslarda bir sürü var. Ama kesmesi zor. Normalleri bulursanız kesebilirsiniz ama yeni başlayan için Haroa'da bir şey kesmek çok zor. Normalleri bırakın, şuradaki yaratıkların küçüklerini kesemezsiniz.
Evet, şurada bir morluk gördünüz şu an haritadan. Bu mesela normal bir boss. Hazır normal boss gelmişken. Normalde şu an ihtiyacım yok. Daha oyuna yeni girdiğim için. Ama keseyim mi? Bir dakika. Şu an tam zamanı değil. Bunu da gösterebilirdim ama neyse, şimdilik keselim. Kolo vakti geliyor. Her 3 saatte bir kolezyum var. Baskın haklarınızı en güzel doldurabileceğiniz yer kolezyumdur. Bu videoyu da burada açma sebebim zaten bu. Bu şekilde hani kesiyorsunuz. Balonlarla kullanılır skill'ler. Ve şey yaparsınız. Ya anlatırken de fear yedim. Normalde benim hero'm savaşçı. Savaşçıyla dönerken şey yapmıyorsunuz hani. Yemiyorsunuz fear falan. Korku atar bütün yaratıklar böyle. Güçlü bosslar. Bunu kesmeye geldim de. Kesmesem miydim aslında, yeri de belli. Bir baskın hakkı daha yapardım. Neyse, arkadaşlarla beraber girdiğim zaman da zaten yapıyorum. Böyle döndüğünüz zaman da bu fear'dan hiçbir şekilde etkilenmiyorsunuz. Oyunda kaç tane? 8 tane sınıf var. Bu sınıflardan en çok oynanan 3 tane var. Genel olarak. Bir de 4. var gibi bir şey. Şu şekilde en fazla oynanan sınıf Warlock. Hasarcı büyücü. Öyle anlatayım. Ondan sonra en çok oynanan, ondan sonraki sınıf Paladin. Hem tank hem hasarcı. Değişik bir şey. Onun peşine şeyi bekliyorum bu arada. İkide bir kontrol etme sebebim buraya gireceğim. 1,5 dakikası kalmış. Kolezyum. Buraya da giriş için menüye tıklıyorsunuz. Sağ ekranın oradan tıkladınız. Tıkladıktan sonra zindanlar zaten bütün zindanların giriş yeri olan yukarıda instance yazar. Hani görürsünüz zaten. Görüyorsunuz, şu an tıkladım. Oradan Kolezyum'a geldiğiniz zaman da mesela zindanla raidlerinizi buradan atacaksınız. Baskınlarınızı. Kolezyum'a da buradan gireceksiniz. Bir dakikası kalmış. Burada değişik etkinlikler de var. Onları da anlatayım. Mesela challenge. Bu günlük 15 hakkınız vardır. Bunu yenileyemezsiniz. Her gün sabittir. Bunlardan amblemler çıkar. Mesela bunlar kalıcıdır. Oyunda en önemli şeylerden birincisi pasiftir. Onun peşine de item gelir. Hani bütün herkes itemle oyunları bilir zaten.
Burada arenamız var. Arenada bu işte yine 3 saatte bir karşılıklı kapışıyorsunuz. Ve kazanan şey alıyor. Şu majora girdiğiniz takdirde 3 saatte bir. Yarışa girdiğinizde yarışıyorsunuz. Yani binekle dağa tırmanıyorsunuz. Oradan sona ulaştığınız zaman da birkaç sandık çıkıyor. Onlardan birilerini alıyorsunuz. Biri şey veriyor, pot veriyor. Diğeri şey veriyor, mitik bileme taşı. Diğeri de şey veriyor. Ne veriyor? İnci sandığı var. İnci veriyor. İncilerin de tanesini 50K'dan satıyorsunuz. 3-4 tane falan çıkıyor işte maksimum. Bu şekilde. Şimdi Kolezyum'a kaydımızı yaptık. 140'a girdik. Hazır girmişken Kolezyum'u da göstermiş olayım. Peşine de şeyi göstereceğim. Statları göstereceğim. Bu video bu şekilde bir şey olacak. Ondan sonra zindanlarda lure'ları falanları filanları paylaşmayı planlıyorum. Şu bildirimleri de keşke kapasaydık. Evet. Şimdi burayı keselim. Neyse arkadaşlar. Kolezyum başladı. Şu şekilde hani kişilerin vuruşlarına bakabilirsiniz. Sonra üzerine tıklarsanız istediğiniz adamın ne kasmış, ne yapmış mesela. Bakın Demon King diye bir adam var burada. Adam vurmuş. 158 level. Bakıyoruz 65K DPS itemlerine falan bakabilirsiniz bu şekilde. Burada 15 kişi toplanıyor Kolezyum'da. Beraber şey kesiyoruz. Hani yaratık kesiyoruz. 50 tane yaratık kesiyoruz. Her birinden bir tane item atıyor. Veya pet falan da atıyor yanında. O yüzden en az bir 55 yeriniz olsun Kolezyum'a girerken. Sonradan kontrol ederseniz düzgün itemler çıktıysa hani satıp güzel para kazanabilirsiniz. Burada işler hani play to win oyun değil. Kesinlikle değil. Yani ne? Ama şöyle bir olay var. Bütün oyunlarda para hani zamanı satın alıyor. Ama şöyle bir şey var. Kimse sizin önünüze geçemez. Sadece önünüze geçecek kişiler bu repu yarışları falan var. Oradan ekstra binek alan kişiler biraz önünüze geçer. O da aşırı bir fark değil. 4 ayda bir en fazla sezon itibarına sahip olan kişilere ilk 60 kişi miydi? Öyle bir şeye şey veriliyor. Binek veriliyor. Ben hiç sıralama kasmadığım için tam olarak bilmiyorum. Bizim arkadaşlar şu an sıralamadılar. Bakalım ne yapacaklar.
Aslında bakın mesela böyle itemler çöp. Güzel görünüyor ama çöp. Genel olarak artan çarpan kritik setini kullanır geneli. Çünkü şu şekildedir. Artan statı, statlarda yine anlatacağım size ama artan statı çok yerde kasılamaz. Hani nasıl diyeyim? En çok tercih edilen stat olması gerekiyor. Çünkü bir yerde kasamıyorsun. Mecbur itemlere koymak zorundasın. Çarpışma zırhı zaten öyle. Artan hasar sizin direkt toplu hasarınızı arttırır. Yani komple hasarınız mesela 10 artan hasarınız var. 100 vuruyorsunuz, 110 vuruyorsunuz. Çarpışma zırhı dediğimiz o da şey yapar. Bu slotların zırhlarını kırar. Çarpışma zırhı dediğimiz sadece zırh delmedir. Orada çarpışma zırhı yazdığında farklı şeyler anlayabiliyor millet. Siz o şekilde anlamayın. Bir kolezyumumuzu güzel ya. İyi kesiyorlar. Bu arada kişi sayısı oyunda biraz az. O yüzden pazarda hareketlilik aşırı yok şu an. Var ama hani böyle item satmak için eskidenki gibi satamıyorsunuz. Artı eskiden de olsa çok fazla reklamı yapılmadığı için bu oyunun hani şey olmuş. Oyun çok kaliteli ama hani grafiğe önem veren insanlar, oyuna değer vermeyen insanlar, hani grafikler de bence o kadar kötü değil de şey yapıyorlar. Genelde eleştiriyorlar. Ondan sonra şu an grafiğe önem veren arkadaşlar da oynuyor da. Neyse. Onu geçtim. Asıl genel sorunu oyun hiç reklam yapmıyor. Reklam yapsa harbiden fıstık gibi oynayıcısı olur. Ben de dedim neden biz yapmıyoruz? Deneyeceğim işte. Umarım hani tamam ben belki hani çok <laughs> izlenmedim diyelim, beğenmedim. Çok da önemli değil. Oyuna en azından oyuncu gelirse oyundan zevk alırım. Şu anda alıyorum ama daha fazla zevk alırım. Düşünün yani direkt pazar sistemi, direkt giriyorsunuz, satıyorsunuz. Bu arada hani oyundaki pazar sistemi şu şekilde, bir şeyiniz var. Auction Manager, yani nasıl diyeyim, bir satıcı var ortada. Gidiyorsunuz ona. Diyorsunuz ki ben itemi pazarlayacağım arkadaş. Ben bu itemi göndermek istiyorum. İki tane şey var bu arada. Harita var, kırmızı ve mavi olmak üzere, biri bir, biri Femina. İki bayrak. Harita demişim işte, bayraklar. Bu bayraklarda şey yapıyorsunuz. Hani iki bayrak da aynı şey ama kırmızı taraf PvP tarafı. Genel olarak adamlar PvP itemleri çekmişler. Bizim tarafımız mavi. Maviciler genelde full para kasan taraf. Diğer taraf zengin tarafı falan gibi bir şey. Orası parayla iş yapıyor. Dur. Ana. Teşekkür edemedik. Neyse.
Kolezyum bu şekilde. En sonunda da sandığımızı aldık. İşte kırmızı ve mavi taraf var.